Merhaba arkadaşlar. İlk videomu çekiyorum. Alemdağ ormanlarındayız. Az önce bir mola vermiştik. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi yolda yürüyoruz. Bir yabani erik ağacı bulduk. Yine biraz atıştırdık. Arkadaşım dediği gibi tam bir antioksidan deposudur. Kaçmaz dedik. Tadına bakıyoruz. Güzel bir gün. Doğa çok güzel. Her zaman fırsat buldukça böyle buralara kaçmak gerekiyor. Serin serin. Evet. Ortam böyle. Bazen güneş, bazen böyle gölge. Çok güzel bir ortam var. Bisikletle geldiğim bölgeler buralar. Ama geçirdiğim kaza dolayısıyla artık bisiklete veda ettik. Şimdi böyle yayan geziyoruz. Evet, böyle aydınlık bir ferah bir yere geldik. İlk gördüğümüz bölge Alemdağ. Arka tarafları Yenidoğan, Sarıgazi, Sultanbeyli. İleride Pendik'in köyleri var. Hatta şurada Formula yarışlarının pisti gözüküyor. Çok güzel. Bol bir, geniş bir arazi. Orman çok güzel. Esinti var. Evet. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, böyle bir tünel gibi bir yere girdik. Yeşilliklerin arasında. Yola devam. Yakında çırçır suyumuz var meşhur. Oraya geleceğiz. Bazen dağda böyle ışıltılı güneşli bir alan. Bazen böyle bir tünel. Gölgelik. Yürümeye devam ediyoruz. Vaktimiz bol. Doğayı seviyoruz. Sevenleri de severiz. Fark etmez. Öyle devam.
Celal Şengör'ü de seviyor. Ha gelmiş.
Evet. Çırçır suyumuz burası. Meşhur. En doğal marka sulardan daha kaliteli, tatlı bir hafif bir su şeyi var. Suyu var. Meşhur çırçır suyumuz. Bölgeye de zaten tabelada görüldüğü gibi Çırçır suyu mevkii adı verilmiş. Burada bir de böyle yüksek gerilim hatları var. Büyük elektrik direkleri. Kuşlar ötüyor.
Çırçır suyundan yaklaşık yarım saattir yürüyoruz. Şimdi
Işık var mı? Kentsel dönüşümde.
Polenezköy sapağına geleceğiz. Bu kadar yol yürümüşken bari Karadeniz manzarası gören orman gözetleme kulesine çıkmayı düşünüyoruz. Ama bu kuş sesleri de dikkatimizi çekti. Duyuyorsunuz. Hoş sohbet arkadaşlarla devam ediyoruz.
Olacak mı acaba?
Arkadaşlar, burası
Ne? Buraya gittiğimiz yerde kombi olacak mı acaba? Kiraya gittiğiniz yerde olacak tabii canım.
sapak. Sağa dönersek Polenezköy yolu, sola dönersek Taşdelen.
Öyle tutarsa. Ha,
Evet. Biraz yorulduk ama şimdi göreceğimiz manzara yorgunluğumuzu alıp götürecek. Biz sağa tercih edip Polenez istikametine gidiyoruz. Evet, bu taraf Taşdelen. Bu taraf Polenezköy. Geldiğimiz yolda burası. Bir kuş gördük. Uçamıyor.
veterinere götürebilir miyiz acaba?
Zavallı. Artık düştü mü, ağaca mı çarptı? Bir yırtıcı mı daldı ona?
Onu nasıl acaba? Nereye gitti?
Gitti gitti o. Uçtu. Korkudan.
Uçmadı ya burada.
Korkudan gitti.
Yapma. Uçan değil de ben çok yakaladım öyle.
Gitti o Ramazan, gitti.
Yok ya, burada abi. Saplandı mı? Yaprakların arasına mı saplandı? Şuraya bir yere battı ya. He. Ne kadar abi? Alemler
Burası İstanbul Tepe mevki. Burada büyük dev gibi bir elektrik direği var.
Burada pek durmuyorum ya.
Çok esiyor burası. Çamlı bir bölge burası. Çamların bol olduğu. Yaban mersini, çiçekler, yabani bitkiler bol bol. Yolların kenarında sağda solda kaynıyor. Dağ çileği ağacını gördük. Evet, hemen vurulduk buna. Olsa keşke yetişmiş olsa da tadına baksak. Çok hoş. Çam ağaçlarının olduğu ve buralarda bol. Burası Alemdağ'dan Polenez istikametindeki İstanbul Tepe'den sonraki mevki. Arada kestane ağaçları da var.
Yaban mersini. Evet. Kurumuşlar mı, olacaklar mı tam anlayamadık. Denizde olsa kara göründü derdik. Karadayız. Hedefimiz kule göründü diyeceğiz. Tabii ki kulemiz orada. Gideceğimiz yer, hedefimiz orası. Az kaldı. Ve hala gözümüz dağ çileklerinde. Olacağı zaman muhakkak geleceğiz diye sözler ettik. Burası da büyük bir kestane ağacı var burada. Kestane zamanında Ekim-Kasım gibi olması lazım. Alemdağ'a yakın tabi bol bol var. Buraya kadar gelinmeye gerek görülürse gelinebilir. Evet, nihayet meşhur kuleye geldik. Yangın gözetleme kulesi. Burası Polenezköy'e yakın bir yer. Yaklaşık dinlene dinlene ağır ağır evden çıkışımız 3 saati buldu buraya gelmemiz. Ama tabii arada molalarımız, dinlenmelerimiz de oldu. Şimdi tırmanış zamanı. Bakalım nasıl tırmanacağız. Bismillah diyoruz. Neler göreceğiz, neler. Eksik tahtalar var. Tabii dikkat edeceğiz. Eksik basamaklar diyelim. Evet. Çıktıkça ufkumuz, görüntü genişliyor. Rüzgar başladı. Avrupa yakası. Bir yandan da basamakları kontrol etmem lazım. Yoksa büyük tehlike. Evet. Karadeniz gözüküyor. Şu aşağısı Polenezköy. Şurası Reşadiye Köyü. Alemdağ, Nişantepe. Arkası Sultanbeyli tarafları. Şurası 3. köprünün ayaklarının uçları gözüküyor başları. Devam edelim. Son kata yaklaştık. Evet, geldiğimiz istikamet.
Yine kırık tahtalar. Şapkam gitti. Eyvah. Eyvah. Çok tehlikeli. Uçmadı Allah'tan. Son.
Yukarıda görünüyor arkamızda hemen.
Evet.
9 kilometre falan yürüdük işte. Yapacağız şimdi.
Zirveye geldik.
Kuleye bak yani.
Çok kuvvetli rüzgar esiyor. Karadeniz,
Hı hı.
Polenezköy, 3. Boğaz Köprüsü. Şu karşılar Levent Sarıyer tarafı.
Canı geç.
Üsküdar. Evet, kuledeyiz. Çok bol bir esinti var. Aşağının belki 3-5 katı. Şimdi ben burada bir tam tur atıyorum.